Bu bölümümüzde Deneyap kartımızı bilgisayarımıza USB girişiyle bağladığımız zaman bilgisayarımızın kartı görmemesindeki hatayı nasıl giderebiliriz ondan bahsedeceğim. Bunun birçok sebebi olabiliyor. Ben de bu durumla karşılaştığım için bu sorunu nasıl hallettiğimi sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Öncelikle Arduino IDE programına geçelim. Bilgisayarımıza Deneyap kartımızı bağladığımız zaman Arduino IDE programı araçlardan hemen port olarak kartımızı görmekte. Burada COM1 şeklinde port var. Yalnız bu kartımın bağlı olduğu port değil. Kartımı taktığım zaman COM3 şeklinde burada yazı çıkmakta. Bağlı olmadığı için ekrandaki kodlar kartıma yüklenmeyecektir. Sanki bilgisayarıma Deneyap kartı bağlamamış gibiyim. Ama bağladığımı size göstermek istiyorum. Bunun için masa üstünde bilgisayar sembolüne geliyoruz. Bilgisayar simgesine geliyoruz. Daha sonra sağ tıklıyoruz ve yönet diyoruz. Karşımıza gelen ekranda aygıt yöneticisine tıklıyoruz. Dikkat ederseniz burada bilinmeyen USB aygıtı demiş. Yani Deneyap kartın bağladığım bölüm aslında burası. Burada ünlem şeklinde gözüktüğü için bu aygıtı bilgisayar tanımıyor. Burayı aşağı indiriyorum. Tekrar Arduino IDE programını açıyorum. Şimdi kartıma kod yüklemeye çalıştığım zaman hata verecek. Bu hatanın ne olduğunu görelim. Hatamız karşımıza geldi. Burayı biraz daha büyütelim. Dikkat ederseniz en üstte turuncu olan bölümde Script ESP aracını çalıştıramadı şeklinde hata vermiş. Alt tarafa baktığımız zaman da COM3 şeklinde bir yazı görmekteyiz. Bu kartımı taktığım zaman port bölümünde COM3 olması gerekiyor ve oranın seçili olması gerekiyor. O yüzden o şekilde bir ifade yazmış. Tabii bu bazen port seçili olduğu zaman da yapabiliyor. Yani şu an COM3 gözükmüyor ama kabloyu çıkarıp taktığım zaman burada COM3 yazısını görebiliyoruz. Kabloyu çıkartıp takarak burada COM3 yazısını görmeye çalışacağım ve tekrar kodları ona göre yükleyeceğim. Bakalım yine aynı hatayı alacak mıyım? Deneyap kartımın kablosunu tekrar çıkarıp taktım. Araçlar kısmına giriyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi Deneyap kartımı gördü. COM3 şeklinde otomatik olarak seçti. Şimdi kodlarımı tekrar yükleyeceğim. Portum seçili olduğu halde yine hata almaktayım. Şimdi tekrar Deneyap kartımızın USB girişinin bağlantısına bakalım. Dikkat ederseniz Deneyap kartımız bu sefer hiçbir şekilde gözükmüyor. O yüzden de kodların yüklenmediğini zaten anlamışsınızdır. Şimdi bu sayfayı kapatalım. Eğer siz de bu şekilde hata alıyorsanız ve kodlarınızı yükleyemiyorsanız çözümü aslında çok basit diyebiliriz. Yapacağımız şey Deneyap kartımızın yanında gelen USB kablosunu değiştirmek olmalı. Büyük bir ihtimal bu kabloda sıkıntı vardır. Zaten dikkat ederseniz Arduino IDE programında komumuz bazen görüldü, bazen görülmedi. Bu sıkıntı büyük bir ihtimalle kablodan kaynaklanıyordur. Tabii ki Deneyap kartımızın bilgisayar tarafından görünmemesinin farklı sebepleri de olabilir. Ancak böyle bir durumda ilk bakacağımız şey Deneyap kartımızın kablosu olması gerekiyor. Ben de bu şekilde yaparak hatayı giderdim. Şimdi Deneyap kartımın kablosunu değiştireceğim ve tekrar Arduino IDE programından kodları yükleyeceğim. Kablomu değiştirdim. Araçlar kısmına girdiğim zaman portum yine COM3 olarak seçili. Kodlarımı yüklüyorum.
Görmüş olduğunuz gibi kodlarımız bu şekilde yükleniyor. Böylece böyle bir hata karşımıza geldiği zaman ne yapacağımızı da görmüş olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.